Esselamu Aleyküm, kanalıma hoş geldiniz. Tasarım yaparak internet üzerinden para kazanabilirsiniz. Örneğin bir tişörtün üzerine baskı olabilecek bir tasarım hazırladınız. Ancak bunu tişört üzerinde baskı şeklinde göstermeden sosyal medya hesaplarınızda paylaşırsanız o zaman kullanıcıların alma isteği oluşmayabilir. Çünkü tişört üzerinde nasıl göründüğünü bilemeyeceklerdir. O zaman sizler de sosyal medya hesaplarınızdan bu tasarımı paylaşırken bir tişört üzerinde göstermeniz gerekiyor. İşte bu videoda vereceğim site sayesinde bunu dakikalar içinde hızlı bir şekilde hazırlayabiliyorsunuz. Hatta yapmış olduğunuz tasarımı sadece tişört üzerinde değil, şapka, çanta gibi birçok üründe de hızlı bir şekilde gösterebiliyorsunuz. Hatta ürünlerinizi tişört üzerinde göstermenin dışında mankenlerin üzerinde bile bu tişörtleri giydirebiliyorsunuz. Biraz sonra zaten detayları siz de göreceksiniz. Eğer sizler de bunu nasıl yapacağımızı merak ediyorsanız hemen videomuza geçelim. Öncelikle sitemize giriş yapıyoruz. Açıklamalar kısmına zaten linkini bırakacağım. Oradan sizler de siteye giriş yapabilirsiniz. Sitemiz ücretsiz ve hiçbir şekilde üyelik gerektirmiyor. Ana sayfaya girdiğimiz zaman bu şekilde ürünleri zaten görebiliyorsunuz. Buradan senin dizaynın demiş. Örnekleri de göstermiş. Aşağıya doğru açıklamalar var. Siteyi Türkçe'ye çevirebilirsiniz ve açıklamalar okuyabilirsiniz ama gerek yok. Burada butonumuz var. Hemen butona tıklıyoruz ve bilgisayarımızdan resmimizi, dizaynımızı yüklüyoruz. Örnek olarak ben kendi logomu seçtim ve hemen tişört üzerinde bu şekilde logom karşıma geldi. Buradan birçok manken var. Onların üzerinde logomu görmektesiniz. Bu çalışmaların hepsini inceleyebilirsiniz. Hangi resmi beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan hızlı bir şekilde paylaşabilirsiniz. Gayet güzel. Aynı zamanda sade bir şekilde tişört üzerinde de baskılar görünmekte. Yuvarlak yaka vesaire. Bakın burada bir tanesini açtım. Yuvarlak yaka. Daha sonra resmimi istediğim yere taşıyorum. Hatta boyutuyla şu şekilde oynamalar yapabiliyorum. Döndürme hareketleri de buradan yapabiliyorsunuz. Eğer direkt olarak görmek isterseniz şu şekilde basabiliyorsunuz. Düzenlemek isterseniz tekrar buraya basabiliyorsunuz. Sağ tarafta yine resimler var. Oradan tıklıyorsunuz. Yine bu şekilde hemen karşımıza geliyor. Sol tarafa baktığımız zaman burada renk seçme olayı var. Yani tişörtlerin rengini de değiştirebiliyorsunuz. Gayet güzel. Sağ tarafta bütün renkler yine değişiyor. Mesela bu resmimizi seçelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi arkasında bizim de resmimiz var. Biraz daha yukarıya alabiliriz. Çok aşağıda durmuş. Evet. Hatta buradan indirelim. Evet, resmimiz indi. Açıyoruz. Bu şekilde yaklaştırabiliriz de. Görmüş olduğunuz gibi bütün kıvrımları aynı şekilde gözükmekte. Gayet kaliteli bir şekilde gerçek bir tişörtmüş gibi karşımıza çıktı. Sol tarafta burada hazır renkler var. Onun dışında şu bölüme tıklarsanız istediğiniz rengi de alabiliyorsunuz. Renk kodları zaten RGB olarak yazmakta. Dizayn kısmına geldiğim zaman yeniden resim yükleyebiliyorsunuz. Onun haricinde yukarıda yine bölümler var. Bu bölümlerden istediğinizi seçebilirsiniz. Mesela burada kitap var. Kitabı seçiyoruz.
Hemen kitap üzerinde nasıl görüneceğini görebiliyorsunuz. Bakın burada bereler de var. Bu tarz bere satan bir yerle anlaşırsanız bu tasarımınızı hatta baskı alıp yine sipariş olarak gönderebilirsiniz. Ana sayfaya tekrar gelelim. Daha sonra şurada bardak resmi var. Tabii Türkçe çevirirken farklı bir şekilde çevrilmiş. Buradan bardakları düzenleyebiliyorsunuz. Mesela şuna gelelim. Sağ sol yaptığımız zaman bu şekilde bir kavis kazanıyor. Boyutunu isterseniz bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi tasarımlarınızı bu şekilde modeller üzerinde hızlı bir şekilde sosyal medya hesaplarınızdan gösterebilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.